Hocam, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı nedeniyle Türkiye'yi doksan milyon euro tazminat ödemeye mahkum etti. Sayın Davutoğlu, on yıl sonra gündeme gelen bu dava ne hukuk ne de bizim açımızdan bağlayıcı değildir dedi.
E tamam da bu arkadaşlar E O K'nın, Grivas'ın, Makaryos'un zamanında yaptığı zulümleri, katliamları, Müslümanların evlerini yakıp yıkmalarını hiç konu edilmiyor. Grivas, Makaryos yıllarca Müslüman Türk halkına Kıbrıs'ta kan kusturdu. Anneyi, çocuğu banyonun içerisine doldurup katlettiler. Kitle katliamları yaptılar. Yüzlerce insanı tek bir çukurun içine doldurdular, şehit ettiler. Adamların umurunda bile değil. Tek yanlı. İşte dünyadaki genel vicdan dengesinin bozukluğundan oluyor bunlar.